Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Katana Zero'da. En son burada kalmıştık. Kızımız uyuyakalmıştı. Komşumuzun kızı daha doğrusu. Ne yapacağız biz? Aa, ulan keşke o ilacı içmeseydik. O çayımızın içine ilaç katmışlardı. Ne oluyor lan? Ha, adamların verdiği şeyi izliyoruz şu an. Duydun mu? Mahkumlardan biri yarın Yüce Divan'da yargılanacak. Evet, şu askeri komplo şeylerinden değil mi? Kulağa mühim geliyor. Güvenliği arttırmamız gerekmez mi? Yok. Büyük ihtimal sıkıntı çıkmaz. Aha, o sırada ejder geldi. O siktir, ejderle oynuyorum lan. Hayır, bu iş yaramıyor. Normalde böyle vuruyoruz. O bir tek seferde sağ tık basılı tutarak birden fazla kişiyi kesebiliyoruz. Mükemmel lan. Aa, olmuyor. Evet, bu iş yaramadı. Oğlum çok iyi geçti bu arada. Bak. Vuruşlara bak. Adam ışınlanıyor lan bildiğin. Oğlum bu karakter çok havalı bu arada. Işınlanıyor bildiğin oğlum. O kadar hızlı olamazsın lan. Mermiler bile adama işe yaramıyor lan. Aşırı iyi. Aa, sıçacağım ama ya. En başından başlayacağız mecbur. Ay senin ben ananı. Ama bastım. Aa, ondan sonra basamıyoruz. Aa, işte pompalıyla sıktıkları zaman bir şey yapamıyoruz. Lan nasıl vurdum? Aa. Abo, bir sürü şey var. Tamamdır. Aşağı tarafı komple temizledik.
Tamamdır. Buraya da ağzına sıçtık. Bir şey diyeyim mi? Bu karakter çok havalı. Gerçek ejder işte bu. Birileri daha geliyor muhtemelen. Tamamdır. Bunun da ağzına sıçtık. Uf, oğlum bu karakter çok iyi ya. Bu bizden güçlü o zaman. Aha. Hem burada ne yaptığını izliyoruz. Aha. Biz burada geliyoruz. İsim istiyorum hemen. Bana isimleri ver yoksa geberirsin. Hemen. Sen de kimsin? İsimleri istiyorum, bana her şeyi anlat hemen. Ne? 7 yıldır bu işteyim, hiçbir şey bilmiyorum, canımı yakma. Sus pus olmayı bırak da istediğim şeyi söyle. İsimleri istiyorum, bana her şeyi anlat hemen. Sus pus olmayı bırak da istediğim şeyi söyle. Ah. Jos Ross. Bu hafta suikaste uğradı. Öldü. Bu hafta suikaste uğradı. Omar Al-Kasim. Al-Kasim? Onu geri getirecek kişi mi? O Rus serseriyle ya da ninja bayanla bir ilgisi var mı? Ne? Neden bahsettiğini bilmiyorum. Karnos'u geri getiren birileri olduğundan haberim yoktu. Bu geçen 7 yılda sadece avukatımla konuştum. Ama sana bu işin arkasında hükümet olmadığını söyleyebilirim ve tahminime göre de Kernos'u üretmek için çok az kaynakları var. Cernos. Al-Kasım ne olduğunu bilir. Onunla temas kur ve Leon von Alvesnab'ın Kernos'u yapan şahıs. O da bilir. Evet Leon. Benim gereken bunlardı. Evet Leon. Herkes ölmek zorunda. Bizi bu hale sokan herkes. Lütfen beni öldürme. Alkasım ölecek, Leon ölecek ve sen de öleceksin. Yalvarman bile saçmalık. Nasıl olsa yarın da öleceksin. Herkes ölmek zorunda. Bizi bu hale sokan herkes. Bizi bu hale sokan herkes derken... Siktir. Biz bir süper askeriz. Yani biz bir deney olarak yapıldık. O da mı acaba böyle yapıldı? Leon ve Alvenseven 3. bölge mezbahane ve et işleme tesisi. Ne? Soruların cevaplarını bulacak. Bu sefer biz gitmedik galiba. Soruların cevaplarını bulacak dedi. Ne oluyor oğlum? Adamları öldürecek miyim? Büyük ihtimalle evet. Bu şarkı mezbahane. Tamamdır. Bizim için kolay.
Ziyaretçi gelmeyeli bayağı zaman oluyor. Oldukça heyecanlandım. Adamın konuşmasını bitirmemiz lazım herhalde. Bu kim lan? Bu acınacak haldeki tesis bir zamanlar Nur projesinin test alanıydı. Yeni yerleşimin en umut verici askerleri ve bilim adamları uygunluklarını belirlemek için benim elimden geçti. İlginç. Devam et. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Herhalde bizi test ediyor şu anda. Evet, bu işe yaramalı diyor. <clears throat> Hadi siktir. Az sik. Tamamdır, başardık. Devam ediyoruz. Sınav lan bizi. Şu an bizim bir teste tabi tutuyor ama niye anlayamadım. Bunu nasıl açacağız? Hoppa, açmayacağız. Tamam, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Oğlum çok değişik bir şey lan bu. Siktir. Ya oğlum ben oraya nasıl çıktım? Allah'ım. Allah Allah. Oğlum, oğlum bu niye ölmüyor? Allah Allah. Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Gebert beni. Bak açtım, zıpladım, vurdum. Buna da vurdum.
Allah. Oğlum zıplamıyorsun ki. Ah yapıştır lanet olası. Lan ananı s**eyim, onu nasıl yaptın sen ya? Oğlum bak seni bir döverim. Lan nasıl? Mermiyi görmedim. Allah. Allah Allah. Burada bekliyoruz. Adam yukarı çıktığında vuruyoruz. Tamam, bunu da aldık. Tamam. Ananı. Bunu aşağıdan vuracağım. Yoksa öldüremiyorum çocuğunu. Sonunda. Of sonunda. Lanet olsun ya. Tamam.
Tamam. Hı. Orada bilerek oraya takılalım diye şey yapmışlar şerefsizler. Of, sinir bozucu. Oo, bir sürü ateş ediyor. Ah siktir. Ah sikeyim. Oo, burada bir de bu var. Aa işte bomba patlattığım zaman ben de ölüyorum. Olmuyor birader, vuramıyorum ben buna. Ah işte onu aşağı kayarak yapayım. Tamam. Aşağı atlayacağım. Sağa gideceğim. Abi o adamlar o kadar yakın değilken yapacaksın ya. Ah işte vuramıyorum. Allah lanet olsun ya. Ah! Allah Allah. Lan bir şey diyeyim mi? Amına da koyarım. Allah Allah. Bunu nasıl geçeceğim ya? Abi yenilmiyorlar. Sol tarafa atacağım bak. Tamam yaptık. Aa, o nasıl nereden gördü beni?
Oh bitti. Bitti çok şükür yarabbi. Stratejik düşünmek lazım. Allah'ım bitti mi? Bitsin artık. Of yeter artık, bitir artık, bitir. Of. Bu null testinin son kısmı. Mevzu bahis bölümün başarılı oranı muazzam derecede düşük. Düşük diyor. Çok kötü. Şu ana dek oldukça eğlendirici bir katılımcı oldun. İyi şanslar. Biz mi çok kötü oynadık anlayamadım. Siktir. Ha onu yavaşlatarak anlamam lazım. Ha tamam, yeşil yananlar düşmüyor, tamam. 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 İyiyiz. Tamam iyiyiz. Şuradan şöyle gitmemiz lazım. Siktir ama ya, o kadar uzağa yapmazsın be. Allah belanı versin. Ne diyor? Allah belanı versin. En baştan başlama, ağzına sıçarım senin. Ağzına sıçayım. Lan nasıl oğlum, arkasına geçtim daha, ben ne yapayım onun için? Ağzına sıçayım, ben senin arkana geçerken sen bana vuramazsın, daha yeni ateş ettin. Bak. Kaçırmamamız lazım. Her şeyi tek vuruşta yapmamız lazım. Ay bir de bir sürü Allah belanı vermesin. En baştan başlayacağım ben. Senin ben ananı. Ananı yerim senin. Vurdum bastım, vallahi bastım.
Oo, bir de pompalıyla geliyor, ben çıldıracağım ya. Oğlum basıyorum, yeminle basıyorum ya. Ah. Ne oluyor amına koyayım? Ya abi ben hangi birine bakayım? Sakin, beyin fonksiyonlarım durmak üzere. Tam buraya giderken daha hızlı koşuyor. Ne oldu? Test sona erdi. Hayatta kaldın. Null Alpha'nın hayatta kalma olasılığı %7. Beta'nın hayatta kalma olasılığı %13. Oh, Null Gamma'nın hayatta kalma olasılığı %100. Of. Tebrikler. Müsrif çocuk. Müsrif çocuk. Of. Bu adam kim ya?